Mutlu Kedi Doktorunu Güldürüyor Metni Cevapları ve soruları, Bilim ve Kültür Yayınları 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 484950515253554, Sağlık ve Spor Teması, Mutlu Kedi Doktorunu Güldürüyor Metni Cevapları, 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 48 cevabı, Hazırlık. Sağlıklı olmak için nelere dikkat ediyorsunuz? Anlatınız. Cevap, sağlıklı olmak için dengeli beslenmeye, düzenli ve yeteri kadar uyumaya, spor yapmaya, güneşten uzak durmaya, temiz kalmaya dikkat ediyorum. Aşağıdaki metni önce sessiz, sonra sesli okuyunuz. Mutlu Kedi Doktorunu Güldürüyor. Mutlu Kedi o sabah, her zamanki gibi çok mutlu uyandı. Geç yatıp uykusunu alamayanlara çok üzülüyorum. Bütün gün mutsuz oluyorlar. Oysa ben her gün belli bir saatte yatarım. Hemen uyumam ama önce biraz hayal kurarım. Sonra bir bakarım ki uyumuşum. Sabahları da çok mutlu kalkarım. Dişlerim de çok sağlıklı. Güçlüyüm, sağlıklıyım çünkü her gün spor yapıyorum. 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 49 cevabı, acaba gerçekten sağlıklı mıyım? Uzun zamandır doktora gitmedim. En iyisi gidip bir muayene olmak. Doktora gitmek için hasta olmayı beklemek zorunda değilim ki. Mutlu Kedi, muayene için beklerken bir küçük çocuk ve annesiyle tanıştı. Küçük çocuk terli terli dondurma yemiş ve hastalanmıştı. Hiç iyi görünmüyordu. Annesi çocuğa doktor amca sana iğne yapacak ama hiç canın acımayacak, dedi. Mutlu Kedi atıldı. Olur mu öyle şey? İğne yapılınca insanın canı biraz acır ama hemen geçer. Hastayken daha çok canımız yandığından ve hemen iyileşmek istediğimiz için bu küçük acıya katlanırız. Evet, katlanırız, diye onayladı küçük çocuk. Çok haklısın Mutlu Kedi, dedi anne. Siz de çok tatlısınız, diye cevap verdi Mutlu Kedi. 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 50 cevabı, doktor, hiçbir rahatsızlığı olmadığı halde, yalnızca kontrol için geldiğini öğrenince Mutlu Kedi'yi kutladı. Mutlu Kedi, doktorun sorularını güzelce cevapladı. Muayene sırasında Mutlu Kedi'nin yaptığı bir şaka ise doktoru kahkahalarla güldürdü. Doktorcuğum, size karşı dilimi çıkarıyorum ama yanlış anlamayın lütfen. Yalnızca boğazımı daha iyi görebilesiniz diye. İyi ki doktora gitmeyi akıl etmişim. Doktorcuğum hastalığımı ilerlemeden belirledi. İlacımı içeceğim ve hiçbir yerim ağrımadan bu hastalığı atlatacağım. Tamam, ilacın tadı çikolata kadar güzel değil ama hasta olursam zaten çikolata da yiyemem ki. 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 51 cevabı, 1. Etkinlik metinde geçen aşağıdaki kelimelerin kaç harf ve kaç heceden oluştuğunu yazınız.
Cevap. İkinci etkinlik. Görsellerdeki varlıkların adını yazınız. Yazdığınız kelimelerden hangilerinin metinde geçtiğini belirleyiniz. Cevap. 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 52 cevabı 3. Etkinlik. Metnin görselleriyle ilgili birer cümle yazınız. Cevap. Dördüncü etkinlik. Metne uygun iki farklı başlık yazınız. Cevap. Sağlıklı Kedi Sağlıklı Ol Mutlu Ol 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 53 cevabı 5. Etkinlik metne göre verilen kelimelerden uygun olanı yazarak Mutlu Kedi'nin cümlelerini tamamlayınız. Kontrol gerken ilaçlı diş. Cevap. Diş sağlığıma dikkat ederim. Kontrol için doktora giderim. Her gün spor yaparım. Akşamları erken yatmam, böylece uykumu alırım. 6. etkinlik aşağıdaki açıklamalardan doğru olanları, hatalı olanları ile belirtiniz. Cevap. 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 54 cevabı. 7. etkinlik A. Görsellerden yararlanarak aşağıdaki bulmacada gizlenen besin adlarını bulup işaretleyiniz. Cevap. B. İşaretlediğiniz besinlerin sağlığınız için yararlarını belirtiniz. Cevap: peynir, yumurta, süt, lahana, elma, zeytin, ceviz ve portakal gibi besinler sağlığımıza yararlı besinlerdir. Bu besinler bizim sağlıklı ve güçlü olmamızı, iyi bir şekilde büyümemizi sağlar. 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları Sağlık ve Spor Teması sayfa 4849505152535 4 Mutlu Kedi Doktorunu Güldürüyor Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.